Ya bu yaya geçitleri ne olacak Gaffar Yakınca?
Hiç söyleme abi. Hiç söyleme.
Bir görüntümüz var. Eğer hazırsa arkadaşlar lütfederseniz.
Bak.
Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir baştan oynatın arkadaşlar. Bak kadın gidiyor, geri geliyor. Fark ettin mi?
Ya zaten birinci ilk geçen
Şimdi bak dur dur bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim, sana pas atacağım. Şimdi burada bu aşağılık yaratığın savunması ne olacak biliyor musun? İddia ediyorum sana. Kadın tam kaldırımdan çıkıyordu, geri geldi diyecek. Kadını suçlayacak. Ve kadının yolu bu ha. Bu kadının yolu. Bu yaya geçidi ve hayvan ve öküz.
Abi öküzü hakaret ya.
Yani vallahi öküz hakaret.
Öküz bunu yapmaz abiciğim. Öküz bunu yapmaz. Şunu yapman için insanlıktan çıkmak lazım. En aşağılık insan bunu yapar. Birinci geçen araba da öyle. İlk geçen de.
Ya böyle bir şey olabilir mi abi?
Adi adamlar, alçaklar. Ayıp ya. Ya yaya geçidi yayalar için duracaksın kardeşim, duracaksın. Yavaşlayacaksın ve duracaksın.
Buraya bakar mısın ya?
Bunu öğreneceksiniz ya. Bunu öğreneceksiniz.
Öğrenmiyoruz abi.
Bunu öğreneceksiniz.
Öğrenmiyoruz.
Ulan evinizde lavaboya mı yapıyorsunuz affedersin büyük abdestinizi? Öğrendiniz değil mi? Onu biliyorsunuz. Burada da aynı şekilde yavaşlayacaksın ya. Ya abi gerçekten insanın sinirleri oynuyor artık ya. Bu ve bir şey söyleyeceğim.
Ya bak
Yani şu işlerin cezası 100 kat arttırılsın. Bak 100 kat diyorum. 10 kat değil 100 kat artsın yani.
ben söylüyorum.
Ya böyle bir şey olabilir mi? Şu gariban kadının haline bak ya.
Ben şöyle söyleyeyim.
Ve onun hakkı, kendi hakkı olan yolda yürümeye çalışıyor ya.
Yaya yoluyla ilgili burada Sayın Yerlikaya, Ali Yerlikaya bir çağrıda bulunuyorum. Ben şahsım olarak diyorum ki ehliyeti iptal edilsin. Ağır bir suç.
Evet, alsınlar ehliyeti elinden ya. Alsınlar, ver ehliyeti. Bu kaza maza değil, kusura bakma. Yaya geçidi var mı?
Ya cezayla yetinmesin abi.
Var. Aynen öyle.
Yaya geçidini ihlal eden bir kişinin ehliyeti iptal edilsin.
Bir de yayaya yol vereceksin arkadaş.
Tabii.
Bak yaya geçidi olmasa bile, bak yaya geçidi, aynen öyle.
Medeniyetten uzak olunca
Yaya geçidi olmasa bile bir yaya yola çıktıysa hiç kusura bakma, sebebi ne olursa olsun. Sen duracaksın, bu kadar.
bitti.